Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Depremle ilgili ünlü aklına geldi arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın Fırat Çelik'i ve dizinin başka bir ünlü oyuncular da yardım merkezinde depremle ilgili enkaz altında kalan kardeşlerimize yardım toplamak, bağış toplamak için bir araya geldiler. Birlikte çalıştılar arkadaşlar. O görüntüleri sizlere aktarıyorum. Berk de yardım etti arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz ekranlarda yardımlar henüz bitmedi arkadaşlar. Yardımlarımızı devam ettiriyoruz. Güzel paylaşımları da sizlerle paylaşıyorum ki sizler de bu güzel görüntülerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Cidden yardım etmek güzel bir şey. Enkaz altında kalan kardeşlerimize tüm kalbimle Allah'tan şifa diliyorum arkadaşlar. Umarım kısa bir sürede bu bela başımızdan gider. Önceki güzel hayatlarımıza dönmek şartıyla tabii ki de arkadaşlar. Şimdilik sizi bu görüntülerle, yardım görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.